Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir vakayla devam ediyorum. Bu vaka arkadaşlar, burada Huggy Wuggy'yi görüyorum şu an. Huggy Wuggy burada. Evet, Huggy Wuggy gördüğünüz gibi. Huggy Wuggy demek ki burada uyuyormuş arkadaşlar. Şimdi ben de buraya kontrol etmeye geldim. Huggy Wuggy'yi uyandırmadan Huggy Wuggy'ye test yapmam lazım. Huggy Wuggy'nin nefesini alıp almadığını göreceğim. Beni polis komiseri gö- komiseri Mahmut gönderdi. Burada bu vakada Huggy Wuggy'nin buraya kaçtığını görüyor. Pop Playtime Pop, Poppy Playtime şirketinden Huggy Wuggy kaçmış, fabrikasından yani kaçmış ve buraya gelmiş. Ben de ben ben de Türkiye'deki ilk ben de Amerika'daki ilk komiser olarak buraya geldim. Şimdi buradan kaçacağız. Olamaz, hayır. Hayır, uyandı. Hayır. Bunun yol, ben onun, bunun olmasını istemiyordum. Hemen kaçmalıyım. Hayır. Git başımdan pislik şey seni. Buradan bana ulaşamaz. Bunun ne olacağını bilmiyordum. Hemen şuradan buraya bir tane yapıp yapı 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 yapıp kaçmalıyım. Onun buraya kıracağını bilmiyordum. Evet. Hemen buradan kaçmalıyım. Zıpla. Zıpla Yusuf, kaç buradan. Bacağım kırıldı. Oraya değdirmeyecektim. Hayır, olamaz, geliyor. Kaçmam lazım. Hemen şuradan iyileştirici iğnesi alacağım. Bunu kendime vurmam lazım. Evet, burada yavaş yavaş iyileşeceğim zaten. Evet, iyileştim.
Evet, silahımı da elimden aldım. Öleceksin pislik. Şöyle geri geçelim. Olamaz. İlk maaşımda aldığım arabam gitti. Seni pislik şey. Hemen diğer yetkilileri çağırmam lazım. Eğer diğer yetkililer beni bulamazsa ölme şansım yüzde yüz. Diğer yetkililer hemen üstünü giyin. Tamam tamam efendim. Üstümüzü giyiniyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer yetkililer de geldi şu an. Diğer yetkili. Hemen beni dinliyorsun. E, efendim hocam. Diğer yetkili. Gördüğün Huggy Wuggy şu an bana saldırmaya devam ediyor. Sen de o sırada gidip şuradaki sen de o sırada gidip sen de o sırada gidip ben o tarafta ben bu tarafta saldıracağım, sen de Huggy Wuggy'yi oyalamaya çalış. Tamam. Tamam efendim. Her türlü şekilde yaparım. Evet. Hey Huggy Wuggy beni dinle. Oğlum beni dinle bak. Bak burada Papi var. Evet. Öl pislik seni. Ben ölmem. Ve ölürler. Hayır çıktı. Yaklaşma bana. Sıkarım. Aa, bana bir şey olmuyor. Komiserim. Sen geriye çekil. Hemen buradan kaçmam lazım. Komisere bir şey olacak. Nereye gidiyorsun? Üzgünüm komiserim. Ay bana yaklaşma pislik seni.
Hayır, hayır. Buradan kaçmam lazım. Git pislik canavar seni. Seni öldürürüm. Bana bir şey yapamazsın seni. Hemen buraya tekrardan bir şey yapmalıyım. Arkadaşlar like atarsanız buraya beş saniye gene bir şey bir şey inşa edeceğim. Bu sayede yukarı çıkamayacak. Git başıma. Arkadaşlar kurtulmamı istiyorsanız kanalıma like atıp abone unutmayın. Olamaz arkadaşlar, dua edin. Hepiniz, evet, hepiniz tekrardan merhaba. Bugün sizlerle Huggy Wuggy vakası videosunu çektik. Huggy Wuggy herkesi öldürdü. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz gene abone, like atabilirsiniz. Yorumlara lütfen güzel yorumlar atın. Hadi bay bay. Bay bay.